Hoş geldiniz. Margün Enerji'nin halka arzı onaylandı. Halka arz edilecek. Baktığımızda da yaklaşık sekiz yüz otuz milyonluk küçük olmayan da bir tahta olacak. Ama tabii her şey tahta büyüklüğü değil. Lotu çok hisseler de gelecek vaat ediyorsa gidiyor tabii ki. Mesela Başkent Doğalgaz var ve bu hisse hani bayağı gitti yani. Ve tahtası da büyüktü. dokuzlardan arz edilmiş, yirmi beşe çıkmış. üçe bölelim. Bakalım halka açık piyasa değerini. Şu an bir milyar yedi yüz seksen beş milyonmuş. Yani yaklaşık altı yüz milyonluk bir halka arzmış. Halka arz tahta büyüklüğü altı yüz milyonmuş ama e bakın bayağı gitti yani. Dolayısıyla lot çok gitmez diye bir şey yok. Para çok. Yeter ki tahtacı götürmek istesin. Yeter ki mal satabileceğini düşünsün. Ha, ama mesela Aydem vardı. Milyarlık bir halka arzdı. O gitmedi mesela. Yani tabii Aydem'in zarar etmesi de bunda önemli olmuştur. Ama sonuç olarak lotu çok hisseler gitmeye de biliyor. Halka arzın gerekçesi ve halka arz gelirlerinin kullanım yerlerine de baktığımızda firma büyümek için kullanacakmış halka arzdan gelecek parayı. Halka arzdan gelecek net paranın yüzde otuz yüzde ellisi arası Türkiye ve diğer yurt dışı ülkelerindeki yeni yatırım fırsatlarını değerlendirmek, yatırım yapmak, yenilenebilir enerji santrali satın alınmasında kullanılması planlanmaktaymış. Bu tutar gerektiğinde halka arzdan beklenen net gelirin yüzde yetmiş beş seksenine kadar arttırılabilir. Geriye kalan tutarın ise şirketin yurt içi ve yurt dışı faaliyetlerinde rekabet gücünü arttırabilmek için işletme sermayesi olarak kullanılması planlanmaktadır demiş. Yani tabi baktığımızda Naten grubunun halka arzlarına Esen halka arz olmuştu birkaç yıl önce. Şimdi bakalım bunun bir performansına baktığımızda. Bakın haftalığı aldım ve hani halka arz fiyatı işte sekiz buçuk sekiz dokuz liralardan bir on sekiz liraya çıkmıştı. Sonra bir yataya girip bir daha fırlamıştı ve kırk beş liraya kadar çıkmıştı. Yani bayağı para kazandıran bir halka arz olmuştu. Sonra biraz düzeltmeyip yataya girmiş ama hani bu firmaların Naten grubunun çalışmalarının önünün açık olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden eski zirveye de geçme potansiyeli gördüğüm bir hisse. Özellikle Naten gerçekten benim de dikkatimi çeken bir hisse senedi. Zaten kanalımda da epey Naten videosu mevcut. Ufuk açıcı Naten inceleme diye otuz dakikalık çok detaylı bir inceleme videom da mevcut. Peki şimdi asıl konumuz Margün Enerji'ye geri dönelim. Şimdi Margün Enerji'nin piyasa değeri bölü defter değerini hesapladığımda iki buçuk olarak çıktı. Ama Naten'in piyasa değeri bölü defter değeri bir yirmi. Hatta daha da düşük olabilir mi bir bakayım en son güncellemeye. Evet, Naten'in piyasa değeri bölü defter değeri bir on dokuzmuş. Yani aslında baktığımızda bence uzun vadede Naten daha çok kazandıracak bence Margün'dan. Yani Margün'ün fiyatı Naten'in fiyatının iki katı. Hani eğer Margün halka arzı tamamlanırsa o zaman Naten'in fiyatı seksen T L olması lazım. E, Naten otuz yedi lira, P D D bir yirmi. E, Margün Enerji'nin halka arz P D D iki buçuk.
Ama tahminim birçok kişi Margün'e katılacaktır Naten almak yerine. Çünkü neden? İşte halka arzlar gidiyormuş bilmem neymiş. Ya kısa vadede olabilir ama orta ve uzun vadede görelim bakalım hangisi daha çok gidecek. Bence Naten daha çok kazandıracak orta ve uzun vadede. İzlediğiniz için sağ olun.